Hepinize merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Tabii ki valiz hazırlığı yapıyoruz. Önceki videolarımdan hatırlarsanız kışlık valizini hazırlamıştım. Daha doğrusu hazırlamaya çalışmıştım. Çünkü kışlık şeyler çok kabarık olduğu için valize bir türlü sığmamıştı. O valiz işte burada. Çok <laughs> ağır ve her an devrilebilir şu an olduğu gibi. O yüzden biraz geride ama bunu yere koysam daha iyi olacak sanırım. Şimdi de yazlık ve daha çok yurtta bana lazım olacak şeylerin valizini yapacağız. O yüzden video çekeyim dedim. Öncelikle tabii ki en çok lazım olan askılar. Ben diğer askılarımı İzmir'den alacağım. Şimdi burada çok yer kaplamasın diye götürmeyeceğim. Ama bu iki tane böyle benim eteklerimi ve elbiselerimi koyduğum çoklu askı var. Bunun adı artık her <laughs> neyse. Ama bu çok kullanışlı olduğu için ve az yer kapladığı için bunları götürüyorum. Ve o ikisine benzeyen şöyle bir askı var. Bu da bana çok lazım olacağını düşünüyorum. Böyle alan çok dar olduğu için aynı yere bir sürü şey koymam gerekecek. O yüzden bu askılar çok işimi görecek. Öyle düşünüyorum. Benim karşıma sürekli böyle yurt <laughs> ihtiyaç videoları çıkmaya başladı. Büyük ihtimalle onları sonuna kadar izlediğim için hani algoritma diyor ki aa, bu bunları izliyor. O yüzden bunun karşısına bunu çıkartalım diyor. Ama her neyse. Her videoda söylenilen bir şey var. Yanınıza bornoz almayın. Çok geç kuruyor. Bu yüzden ben de <laughs> şöyle bir Hello Kitty'li havlu aldım. Çok tatlı olması hiç almamda şey yapmadı asla. <laughs> Şaka maka gerçekten hızlı kuruyor. Yani plaj havlusu sanırım bu. Hem hızlı kurur hem de çok tatlı. O yüzden böyle bir havlu aldım. Sonra şöyle iki tane saç havlusu, bu önde bağlamalı oluyor ya, ip kısmı oluyor. Onlardan var. Bunları kuzenim almıştı. Şu şekilde. İpi de içinde. Bunları çok kullanacağımı düşünüyorum. Çok işime yarayacaklar. O yüzden bunları da koyuyorum. Sonra şu an yurtta ihtiyacım olacaklar işte. Kıyafetleri değil. Şöyle iki tane el ve yüz havlusu. Biraz büyük. Ama bunu teyzem almıştı. Kullanırım diye. O yüzden bunu da koyuyorum. Bu da küçük olan. Bunu da koyuyorum. Sonrasında en alta havluyu koyalım ya. Diğer havluları da yanlarına koyalım.
O kadar heyecanlıyım ki İzmir'e gideceğim için. Yani sonunda en yakın arkadaşımı görebileceğim. Öyle umuyorum. Onun okulu birinde falan açılıyormuş. Çok erken. <laughs> Benimki de gerçi 15'inde ya da 20'sinde açılıyor sanırım. Ama birinde açılıyormuş okulu ya. Neyse. Umarım görebilirim onu. Gerçekten çok özledim. Çünkü 2 senedir görüşmüyoruz <laughs> onunla. Uzak mesafe arkadaşlığı çok yorucu bir şey. Çok özledim onu. Zaten bu sene sınav senemiz olduğu için çok fazla konuşamadık da. O kadar şey birikti ki anlatacak birbirimize. O yüzden bir an önce görmek istiyorum. Ama şartlar yine bizi uzak mesafe yapacak galiba. Çok sinirliyim. Çok sinirliyim. Ben onun için İzmir'e geliyorum. O gidiyor. Olmaz böyle şey ya. Kabul edilemez ya. Hava da o kadar sıcak ki yine bir klasik olarak valiz hazırlarken havanın 55 derece sıcaklıkta olması gerekiyor. Yoksa biliyorsunuz ben valiz hazırlayamıyorum. Of! Bu arada şöyle bir fırça şeyi var. Kutusu var. Fırça saklama kutusu. Buraya günlük hayatta çok kullanmadıklarımı koydum. Onu koysam mı valize ya? Yoksa çantaya mı alırım? Bilemedim. Şöyle bir şemsiye de götürüyorum. Yani İzmir çok Samsun gibi değil. Çok fazla yağışlı da değil ama yine de lazım olur elbet bir gün diyerekten koyacağım bunu da. Sonra yurtta giymek için çok tatlılar, çok tatlılar. Çilekli bir terlik. Yine bunu da kuzenim <laughs> almıştı. Yurt alışverişimin %50'sini falan o yaptı. Buradan ona sevgilerimi, teşekkürlerimi gönderiyorum. Çok seviyorum seni. Bunun ama nasıl şu... Ben valiz hazırlamayı hiç bilmiyorum ki ya. Daha önce hiç valiz hazırlamadım ve ya kışlık valizimi hazırladım ama bu seneden önce ben hiç valiz hazırlamadım. Bir yere giderken böyle sırt çantama dolduruyordum her şeyi. Başka böyle küçük çantalarım vardı. Onları dolduruyordum. Hiç valiz hazırlamadım ya. Hazırlayacağım zaman da yani valizlik kadar eşyam olduğunda da annem hazırlıyordu. Ben hiç hazırlamadım. O yüzden gerçekten nasıl hazırlanıyor bilmiyorum. Ve büyük ihtimalle başka birisi hazırlasa milyon tane daha eşya sığdırabilecek ama ben hazırladığım için bir ton boşluk kalıyor. Ama yine de sığmıyor. Of, neyse. Yavaş yavaş öğreneceğiz. Her şeyin bir başlangıcı vardır. Başlamak başarmanın yarısıdır.
Evet, böyle de özlü sözler. Sonra ben granola yemeyi çok sevdiğim için böyle bir yemek kabımız. Ama bunları valize koymak çok şey olacak ya. Bir şey olabilir bunlara. O yüzden çantayla götüreceğim sanırım. Emin değilim. Bakalım. Şöyle bir lif de var. Lif mi deniyor buna? Ne deniyor? Böyle bir şey var işte. Bunu da koyalım. Ve <laughs> daha hiçbir şey belli değil. Tercih sonuçları <laughs> bile daha açıklanmamış. Ama ben odamı süslemek için sarmaşık aldım. Bence çok gerekli bir ihtiyaç bu arada. Buradan bu sarmaşığı bana alan kuzenime tekrar teşekkürlerimi iletiyorum. Çok lazım olan yurdum için, yurt alışverişim için en mantıklı, en önemli şey sarmaşık. Evet, bunu bir şekilde süsleyeceğiz bir gün. Halledeceğiz. Bir gün yurt odamı süslemişken de gösteririm belki. Burada pijamalar var. Bunları annemler almıştı bana. Böyle çok tatlı yine. Meyveden gidiyoruz. Her şey meyveli oldu. Bunlar da kirazlı. Terliklerim çilekli. Pijamalarım kirazlı. Çok iyi. Sonra tabii ki yine herkeste olan o diş macunu ve fırçası saklama kutusu. Bunun şeyi çok mantıklı geldi. Şu üstünde delikler var. Yani hava almasını sağlıyor. Yani kuruması daha hızlı olacak ve daha hijyenik geldi bana. O yüzden daha mantıklı. Bunu da aldık. Başka? Başka. Neyse, bunları bir yerleştireyim artık. <laughs> Askı sığmıyor. Ne yapacağız? Aa, valiz çok küçük geldi. Kışlık valize mi koysam ama <laughs> onu açarsam bir daha kapatamayabilirim. Çünkü üstüne oturarak kapattım artık sığsın diye. Neyse, ben şunu bir halletmeyi deneyeyim. Sığmazsa elimde mi taşıyacağım? Hayır, bunlar çok lazım. Bu arada bir önceki videoda demiştim ya hani çanta ördüm diye. İşte o çantayı görmeye hazır mısınız? <laughs> Yani kusursuz olduğunu söyleyemem. Pek çok kusuru var. Ama sonuçta ben ördüm ya. Ben ördüm. Bakın çıt çıtı da var. Açılıyor, kapanıyor. Güzel mi? Güzel olmadığını düşünüyorsanız da lütfen güzel deyin.
Bakın valiz şu an bu şekilde gözüküyor. Yani burada dolmaya başladı ama sonuçta kışlık kıyafetler kadar hızlı dolmuyor. Bu arada yolculuk için çok tatlı bir şey göstereceğim. Biliyorsunuz İzmir-Samsun arası bayağı bir kilometre var. 1090 kilometre. Ve otobüsle gidip geleceğim için şöyle bir şeye ihtiyacım vardı. Şimdi bu ne diye soracak olursanız hemen açıyorum ve gösteriyorum. Göz bantlı uyku yastığı. O kadar güzel ki bak takıp geleceğim şimdi. Ayrıca çok güzel bir özelliği daha var. Bu şekilde kapanabiliyor. Taşıması, saklaması çok rahat, çok basit ve çantaya asılabiliyor. Mükemmel bir şey ya. Gerçekten süper bir icat yani. Çok güzel. Ama bunu tabii ki valize koymuyorum çünkü 15 saatlik otobüs yolculuğunda kullanacağım bunu. O yüzden şöyle yatağın üstüne fırlatalım. Başka tabii ki asla unutmayacağım o ayıcık. Buna hala isim koymadım. Yani ayıcık diye sesleniyorum. Hala bir ismi yok. İsim koymadığım için biraz mahcup da hissediyorum. Çünkü yaklaşık bir yıldır benimle. Yani yılbaşında bir yıl olacak işte. Ve hala bir ismi yok. Ayıcık diye sesleniyorum ve arada çok seviyorum. Hırpalıyorum biraz, sarılıyorum, öpüyorum falan. Ama ismi yok. Yani ismi olmadığı için acaba üzülüyor mudur ya da kızıyor mudur bana? Hani isimsiz. Ama neyse, bir gün doğru ismi bulup koyacağıma emin bir şekilde bunu da valizime koyuyorum. Bu valize koyulur değil mi ya? Umarım kötü hissetmezsin <laughs> valizde. Ezilir mi? Çantamı ama çantam sırt çantası alacağım. Her şeyi çantaya koyarsam valizi taşımamın anlamı kalmayacak yani. Sırt çantam ağır yük olacak. Valize koymam gerekli. Özür dilerim. Neyse en üste koyayım da ezilmesin bari. <laughs> Şu an çok vicdan azabı yapıyorum. Hem isim koymadım hem valizde taşıyorum. Gerçekten çok özür dilerim ya. Çok mahcup oldum şu anda. Neyse şöyle Topuklu bir şey almam gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yurt ihtiyaç videolarından birinde bir kız diyordu ki herkes spor ayakkabı, bot alıyor ama topuklu ayakkabı almıyor. Sonra özel bir gün olduğunda, gideceğiniz bir gün olduğunda topuklu ayakkabı bulamayıp tekrar almanız gerekiyor diyordu. O yüzden topuklu ayakkabımı koyayım dedim ama nasıl sığacak ki valize? <laughs> Neyse, bunu da artık sırt çanta. <laughs> Şaka şaka. Ayağıma mı giysem 15 saatlik otobüs yolculuğu boyunca topuklu ayakkabıyla? En azından ince topuk değil, dolgu topuk. <laughs> Neyse, halledeceğiz bir şekilde. Makyaj malzemelerine, cilt bakım ürünlerine hiç girmiyorum. Onları valize koyamam zaten. Akabilir çünkü. Hiç belli olmaz ve akarsa tüm kıyafetlerim de mahvolur. <laughs> Mahvolur. Ürünler de ziyan olur. O yüzden <laughs> onları da mı sırt çantama alacağım? Sırt çantam herhalde sonsuza açılan bir şey. İçine her şey de sığıyor yani. Her neyse, şöyle bir şey de göstermek istiyorum. Ben normalde üniversite için çanta alacaktım. Araştırıyordum. En uygun hangisi olur? En güzeli hangisi, bana hangisi uyar diye. Sonra teyzemin bir tane çantasını gördüm. Bu çantayı. Dedim ki teyze, buna inanamıyorum. Ben aynı bunun gibi bir çanta almak istiyorum dedi ve teyzem bunu çıkartıp bana verdi. O kadar mahcup hissettim ki yani sanki kadın elinden zorla almış gibi oldum ama bana kızdı. Ben sana hediye ediyorum, niye öyle hissediyorsun diye. O yüzden üniversite çantası olarak bunu kullanacağım. Bunu da göstereyim dedim. Zaten herkes de olduğu için ayrıca ayrıntılarına girmiyorum yani. Üniversitede 10 kızdan 9'unun kullandığı o çanta. Her neyse, bakalım başka anlatacak ne var? Başka koyacak ne var? Bu arada üniversitede hocalar nasıl kitap öneriyorlar, ne yapacaklar, hangi kitapları yapacağız hiç bilmiyorum. Bu zamana kadar her zaman testlerden <laughs> çalışmış bir insan olarak gerçekten üniversitede mesela bir sınava nasıl hazırlanacağız? Çok garip. Slide'dan diyor herkes ama yani mesela slide okudum, çalıştın, dinledin de derste ama nasıl hazırlanacaksın ki? Soru yok. <laughs> Soru yok. Soru çözmem gerekli benim. Ben asla sadece bir konuyu dinledikten sonra hazır hissetmiyorum ya. Mesela YKS'ye hazırlanırken de ders videosu izliyordum ama sadece ders videosuyla olacak şey değil ama YKS gibi de değil şimdi. Nasıl klasik oluyor bir de, babamdan biliyorum. Babam daha doğrusu genelde doğru yanlışlı soruyor.
Çok geriyor beni bu konular ya. Bir de hocalarımın çok böyle kıl ve hani şey vardır ya böyle genelde bir genel kanı vardır böyle tarihçiler, tarih profesörleri derslerinde çok ciddidir, çok kasıntılardır. Her şeyi böyle disiplinli, ciddi yaparlar falan diye böyle genel bir kanı var, tamam mı? Yani kime sorsam tarih profesörleri çok katılar, çok ciddiler, her şeyi şey yaparlar. Çok korkutuyorlar beni. Gerçi alanım tam olarak tarih değil ama sonuçta tarihin bir dalı, arkeoloji yani. Umarım çok ciddi, disiplinli, ya şöyle disiplinli olsun, dersini güzel anlatsın, ciddi de olsun. Ama çok da ciddi olmasın yani şimdi hani böyle tık deyip şey yapmasın yani. Çok disipline de gerek yok, birazcık salsın. Neyse, o yüzden bu konular beni çok geriyor. Sınava çalışma konusu 1, sınav notları 2. Asla babamın üniversite hocası olmasına rağmen asla bu olayı anlayamadım. Yani notlar ne üzerinden değerlendiriliyor? <laughs> Neden sadece ortalama nasıl 4? Çok mantıksız şeyler bunlar ya. Bu üniversite geçmeden önce şey olması lazım mesela. Üniversiteyi kazanma şeyi olan insanlara, bizlere, üniversite kazanmış insanlara bir sunum, belgesel, öyle bir şey yapıp üniversitede kullanılan terimler ve üniversite hayatı hakkında bir bilgilendirici video olması lazım bence. Çünkü yani her şeyi bölük pörçük biliyorum. Hiçbir şeyden tam olarak emin değilim. Soruyorum ama <laughs> sorduğum sorunun tam olarak cevabı gelmiyor bana. Hiçbir şekilde karşılığı gelmiyor. O yüzden bunları nasıl öğreneceğim hiç bilmiyorum. Ama eğer bunların hepsini detaylı ve gerçekten bu tam olarak nokta atışı bir şekilde bu terimi bu şekilde açıklanıyor diye öğrenirsem eğer, gerçekten hani baktığımda ben bunu çok iyi öğrendim tarzında bir öğrenim yaşarsam bunu gelip burada anlatacağım. Söz veriyorum. Böyle bir video çekeceğim. Üniversitede geçen terimler, üniversite hayatı, üniversitedeki o notlar, ders çalışma şeyleri, öğretmenler, her şey hakkında bir video çekeceğim. O kadar bilgilendirici olacak ki şu anki bana göndereceğim o videoyu. Diyeceğim ki geçmişteki Esma'ya <laughs> ve geçmişteki Esma gibilerine bir video. Evet ama öğrenirsem, öğrenemezsem çok özür dilerim. Eğer bu videoyu 2-3 yıl sonra izliyorsanız ve hala böyle bir video yoksa kanalımda öğrenememişim. Ve ben bile öğrenemediysem 2-3 yıl içinde Boş verin, çok da önemli değildir o zaman. Şöyle bir kitap var. Bunu şans eseri babamın masasında buldum ve dedim ki ben bunu okumalıyım. Çünkü kapağı çok güzel, ismi çok dikkat çekici. Dikkat çekici değil de, yani genel olarak dikkat çekici değildir herhalde. Ama ilgilendiğim bir alan olduğu için çok dikkatimi çekti. Açtım böyle ön sözüne falan baktım. Dedim okumalıyım ki resimli. Ben böyle bilgi kitaplarında, bilgi içeren kitaplarda resim <laughs> olması taraftarıyım. Bu şeye benzedi değil mi? Masal kitaplarında çocuklar için resim koyma. Ama ya böyle çok kalın bir bilgilendirici kitap olduğunda ben bazen sıkılıyorum. Yani klasik okumayı çok severim mesela. Hani ağır betimlemeleri, ağır cümleleri okumayı çok severim. Sindire sindire okumayı. Ama bilgilendirici kitaplar öyle değil ya. Daha ağır bir havası var. Hani böyle bir anda bilgiyi kafanın içine sokmaya çalıştığı için alamıyorsun. Yani mesela bilgilendirici bir kitap okuduğumda en fazla 15 sayfa okuyabiliyorum günde. Çünkü bir yerden sonra almıyor artık. Normal kitap okuduğumda klasik olsun, genç kurgu olsun okuyorsun, akıp gidiyor. Yani bir günde bile bitirirsin belki kitabı. Ama mesela buna daha başlamadım. Buna İzmir'de başlamayı düşünüyorum. Mesela bunu okurmuşum gibi geliyor. Çünkü resimli. Çünkü hani 10 sayfa okuyorsun, bir tane resim görüyorsun. 2-3 dakika resme bakıyorsun. Aa, bu böyleymiş diyorsun. O zaman beynin dinleniyor resme bakarken. Sonra tekrar odaklanabiliyorsun. Ya o resimli olmasını o yüzden seviyorum. O yüzden istiyorum. Daha kolay okunabilir kılıyor bence. Bir de bilgiyi daha çok hafızada tutmamızı sağlıyor. Çünkü resim olduğu zaman benim görsel hafızam daha kuvvetli. O yüzden resmi gördüğüm zaman daha çok aklımda kalıyor bazı şeyler. O yüzden resimli olması çok iyi oldu. Bu arada 5 dakikadır falan sadece kitabın resimli olmasını övüyorum. Neyse, okursam ve beğenirsem siz de alıp okuyun. Bunu da koyuyoruz. Çok fazla kitap götürmeyi düşünmüyorum. Çünkü zaten kıyafetlerim <laughs> sığmıyor. Hepsini sırt çantama koymayı düşünüyorum. Kitap oradan alırım. Ya da babamlar buradan gönderir artık postayla falan. Üf, ne yapacağız ya? O kadar yoruldum ve sıcakladım ki. Ve çoğu şeyi bitirdim. Hazırladım. Hep böyle bir şey eksik koymuşum gibi, bir şeyi unutmuşum gibi hissediyorum. Büyük ihtimalle bir sürü şeyi de unutacağım <laughs> zaten. Ama büyük çoğunluğunu almam gereken çoğu şeyi koydum. Sığdırmayı başardım. Şimdi size göstereceğim.
<laughs> Şimdilik bu kadar gözüküyor. Şu siyah şeyde kışlıklar var. Bunda yurt eşyaları ve yazlık birkaç tane elbisem falan. Bunun içinde çantalarım var. Bunda İzmir'e ilk gittiğimde otobüsle yurda ayarlamak için, yani birkaç gün sonra giderken götüreceğim o sırt çantası. Şunda topuklu ayakkabım ve bir tane çantam var. Bu da zaten göstermiştim. Diğer o üniversite çantası. Bunlar haricinde bir tane daha valiz çıkacak büyük ihtimal ama o İzmir'e götürdüğüm valizi getirip onun içine tekrar koyarım diye düşünüyorum. Şimdilik benden bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İlk defa böyle bir şey söyledim. Normalde biliyorsunuz ki videolarımın asla bir sonu olmuyor. Sonunu getirmiyorum asla. Ama bir ilk yapayım dedim. Her neyse. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.